Üç köşeli ve üç telli olan geleneksel Rus çalgısının adı nedir? A. Garmon, B. Balalayka, C. Ukulele.
Ukuleleyi elemek istiyorum. Ukulele değil diye düşünüyorum. Garmon ya da balalayka arasındayım şu an. Üçgen, üç köşeli, üç telli olan geleneksel Rus çalgısı. Balalayka bana başka bir şey çağrıştırıyor ama
Müzikle aranız pek yok mudur? Gerçi çok kolay bir soru değil, evet ama.
aslında evet. Hani fonetik olarak sanki balalayka gibi geliyor ama garmon da bir şey yapıyor açıkçası. İkisi arasında kaldım. Bu soruda Tufan Hocam'dan yardım isteyebilirim.
Peki, daha üçlemenin başındayız ama Tufan Hocam hangi şıkkı elersiniz?
Garmon da bir Rus çalgısı ama bizim aradığımız cevap değil. A şıkkını eliyorum.
Teşekkürler.
O zaman benim de ben ukuleleyi elemiştim. B şıkkı balalayka demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.